NBA All-Star Smaç yarışması uzun zamandır beklentileri karşılayamıyor. Dünkü yarışmada yine hayal kırıklığı yaşadık.
But Vince, remember when Trey was about? It was all bounce placement. It was ball play. There you go.
There you
go.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Ama ufak tefek beyaz bir çocuk yine yarışmanın onurunu kurtardı. Mac McClung.
Let's just see what, you know what we should do?
What?
We should just have.
Arabanın üstünden vurduğu smaç Griffin'i hatırlattı. Ah be.
Oh my God. Allow me to reintroduce myself. My name is Mac.
Ama kabul edelim, onunkinden daha iyiydi.
Oh, no! Vince Carter, you are being challenged for the greatest. First time.
NBA'de yalnızca 5 maçta forma giyen Mac McClung, smaç yarışmasını üst üste 3 kez kazanan ilk oyuncu oldu.